Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir duyuruyla, çok önemli bir bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şuradan hemen airdrop'a giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Binance hesabımız reddedilmiş arkadaşlar. Hatta şuradan para çekme bölümüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi Binance hesabımızın yanında tik olurdu normalde ama şu anda soru işareti var arkadaşlar. Hemen şurada size şu yazıyı çevirmek istiyorum daha net anlamanız için. Şöyle çevirelim. Ne yazık ki Binance Off-Chain para yatırma isteğinizi reddetti. Para çekmek için başka bir yöntem seçin. Biz de başka bir cüzdan bağlayacağız arkadaşlar. Mecbur arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Onun için biz ebi Exchanges cüzdanını bağlayacağız arkadaşlar. Binance hesabımız tabii ki yani Binance hesabımız bağlı olsaydı daha güzel olurdu ama maalesef teklifi reddetmiş. Onun için yapacak başka bir şey yok. Zaten çok az bir süremiz kalmış. Bir gün 38 dakika. Yani yarın bu saatlerde işte oyun listeleniyor arkadaşlar. Paranın zaten şimdiden yatırılması gerekiyor arkadaşlar. Binance hesabımız reddettiği için para Binance hesabına yüklemedi arkadaşlar. Onun için eBay hesabını bağlatacağız. eBay hesabını nasıl bağlatacağız arkadaşlar? Onları size göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar eBay cüzdanına tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Your eBay ID'sini istiyor arkadaşlar. O kodu eBay hesabında oluşturduktan sonra arkadaşlar o kodu buraya yapıştırarak cüzdanımızı bağlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi cüzdanımızı nasıl oluşturabiliriz, eBay hesabını nasıl oluşturabiliriz ve o kodu nasıl alabiliriz arkadaşlar. Şurada hemen register diyor arkadaşlar. Şu register bölümüne tıklıyoruz. Ve bize eBay hesabını açıyor arkadaşlar. Zaten şurada gördüğünüz üzere Hamster Deposit Your Hamster Airdrop'u da yazıyor arkadaşlar. Şuradan hemen ID istiyor kopyalamak falan fistan. Şuradan yukarıda arkadaşlar sign in diyoruz arkadaşlar. Giriş yap. En yukarıda arkadaşlar gördüğünüz üzere Hot Wallet Telegram yazıyor arkadaşlar. Bu zaten bağlı olduğu için başka hesabı bağlatmamıza gerek yok arkadaşlar. Bu da Browser Wallet de var. O da iyi bir cüzdan bence. Onu da bağlatabilirsiniz. MetaMask da var ama arkadaşlar. MetaMask cüzdanı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Hani biraz kafada soru işareti bırakıyor. Onun için onu bağlatmayacağız arkadaşlar. Trust Wallet de iyi, Binance Web3 Wallet de iyi. Ama bizim için en mantıklısı olan arkadaşlar Hot Wallet arkadaşlar. Telegram'daki cüzdanımız. Bu zaten bağlı olduğu için hiçbir işlem gerektirmiyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Şuradan send message diyoruz arkadaşlar. Hot Wallet botunun mesaj göndermesine izin ver diyoruz ve başlat diyoruz arkadaşlar.
Cüzdanımız açılsın. Açılıyor arkadaşlar. Şuradan hemen Ethereum adres ve set Paris hesabını gösteriyor bize arkadaşlar. Şunun hemen bir SS'ini alıyoruz. Güzel. Şunu da kopyalıyoruz arkadaşlar. Şöyle kopyalıyoruz şu yazıyı. Tamam, güzel. Burada Create Wallet diyor arkadaşlar. İleri diyoruz. Evet arkadaşlar, burada confirm diyoruz. Şuradan tekrardan bizi buraya atıyor. Send message diyoruz. Ve bizi buraya yönlendiriyor arkadaşlar. Şuradan approve diyoruz arkadaşlar. İleri. Bekliyoruz arkadaşlar. Oyunun son dakikaları olduğu için arkadaşlar millet çoğunlukla bu uygulamaya yönleniyor. Şu an uygulama biraz ağır olabilir. Hatta gördüğünüz gibi uygulamadan attı. Tekrardan giriyoruz uygulamaya. Tamam. Burada artık girişimizi yaptık arkadaşlar. Şurada ID'mizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Girişimizi yaptıktan sonra şurada ID'mizi veriyor arkadaşlar. ID'mizi kopyalayıp şuraya geliyoruz Hamster Kombat'a. Airdrop diyoruz arkadaşlar. Şuradan ebi exchange diyoruz. Your ID'mizi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Verify and set as default diyoruz. Devam diyoruz. Ve başarılı arkadaşlar. Thanks, teşekkürler diyor. Cüzdanımızı bağladık arkadaşlar. Şöyle. Kodumuz da burada. Cüzdanımız başarılı bir şekilde bağlandı arkadaşlar. Hatta şuradan çıkalım. Gördüğünüz gibi Binance hesabı da gitti. Tik işaretimiz de geldi arkadaşlar. Yani bunu yapmayan arkadaşlar varsa yani çok dikkatli, çok önemli diyorum arkadaşlar. Acilen bağlamanız gerekebilir. Çünkü hemen hemen hamster coinleriniz yatırılabilir. Yani bu cüzdanı bağlamadığınız sürece hatta yani daha da hesabı kontrol etmeyen varsa arkadaşlar hemen baksınlar. Binance hesabı reddetmişse acilen bu hesabı bağlatmanız gerekiyor. Yoksa paranız boşa gidebilir arkadaşlar. Hamster coinleriniz boşa gidebilir. Onun için bu hesabı bağlatın. Bu hesabı bağlattıktan sonra zaten paranız otomatik olarak bu hesaba gelecektir arkadaşlar. Bu hesaba geldikten sonra bu hamster coinlerinizi Binance hesabınıza ve OKX hesabınıza aktarabilirsiniz arkadaşlar. Hatta direkt bankanıza da aktarıp paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için sizlere video yapacağım arkadaşlar. Paranızı nasıl çekebilirsiniz? Binance hesabınıza coinlerinizi nasıl atarsınız? Bunlarla ilgili video gelecektir arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın sadece siz.
Şu anlık videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma da abone olup videoyu beğendiyseniz çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.